Yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Ee, bu ilk bölümümüzde arkadaşlar biliyorsunuz ki e, genel bilgiler ve e, Adfacten hakkında bilgi vermiştik. İkinci bölümümüzde e, yayıncı panelimize giriş yapmıştık artık ve ana sayfa bölümümüzü sizlere tanıtmıştık. E, şu anda üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde kampanyalar ve bannerlar sekmesini sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kampanyalar ve bannerlar sekmesine geçmeden önce artık e, tamamen e, yani artık kampanyalarımızı oluşturabileceğiz. E, Yani bu, bu aşamadan sonra artık kampanyalarımızı sitemize yerleştirebileceğiz. E, şimdi arkadaşlar kampanyalar bölümü, reklam kodu al, reklam kanalları, gelişmiş araçlar vesaire türünden e, bazı yerler çıkmakta. Ben kampanya ve bannerlar yerine tıkladım. Böyle bir sayfa karşıladı beni. İsterseniz direkt şuradan tıklayabilirim. İsterseniz direkt buradan tıklayabilirim. Ben şuradan tıklamayı tercih ediyorum. Kampanyalar sekmesiyle başlayalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi kampanyalar sekmesi ne işe yarar derseniz, buradan e, şu anda hali hazırda reklam verenlerimizin yayınlamış oldukları e, kampanyalara ulaşıp buradan detaylı bir bilgi edineceksiniz arkadaşlar. Kampanyalarımızı lütfen analiz edelim. Yani size uygun olan kampanyamız hangisidir? Peki bu kampanyalara nasıl karar vereceksiniz vesaire. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım bu bölümümüzde arkadaşlar. Ee, daha fazla kazanmanızı istiyoruz. Ee, bunun için de sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, buradan arkadaşlar kampanyalar sekmesini tıkladığımızda böyle bir bölüm bizi karşılayacaktır. <clears throat> Ee, sol tarafta kampanyalarımızı özel olarak kategorilendirilmiş şekilde isterseniz buradan kullanabilirsiniz. Ee, biz pek biz pek tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Ee, kampanyalar bölümümüzde direkt kampanyaları böyle inceleyelim arkadaşlar isterseniz. Ee, burada arkadaşlar sizlere dikkat etmeniz gereken noktalar, tanım yerlerini okumanız, kampanya size uygun mu değil mi vesaire türünden tüm her şeyi dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Ve ön izleme de yapmanızı istiyorum. Örnek veriyorum, T R Games e, iOS App diye bir uygulamaymış. App olduğunu zaten iOS App olduğundan direkt anlıyorsunuz ki bu bir mobil uygulama ve iPhone'un işletim sistemine uygun bir e, indirme. Cepte bak, tanım aralığını inceliyoruz arkadaşlar şu anda. <clears throat> E, pardon arkadaşlar, birazcık da soğuk algınlığı var üzerimde. E, sesim belki düzgün çıkmayabilir. Lütfen kusura bakmayın. E, tanım yerine baktığımızda kullanıcı cep telefonundan oyunu indirip kurmalıdır. Ardından oyunu açmasıyla geri dönüşüm sayılır. Bakın sizlere e, geri dönüşümün nasıl sayıldığını ve yasaklı trafik varsa onu da buradan direkt belirtiyoruz. Bu bir mobil uygulamadır o zaman ve indirildiğinde e, ön izleme linkine tıklarsınız arkadaşlar. Ön izlemeye bakarsınız isterseniz.
Ön izlemeden de incelersiniz tam olarak kampanyayı. Buradan kaç tane banner olduğu ve e, bannerlarının e, direkt buradan tıklanarak bannerlara ulaşabilir, ulaşılabilir arkadaşlar. Biz buradan tercih etmeyeceğiz ama buradan da tıklanıp direkt bannerlara ulaşıldığını lütfen bilin. Geri dönüşüm başına da iki buçuk T L'lik bir ücret veriyormuş. Yani e, bu kampanya e, ne oluyor? Kullanıcı cep telefonuna indirip e, tabi iOS e, işletim sistemi, yani iPhone işletim sistemi, cep telefonuna oyun indirip ardından oyunu açmasıyla geri dönüşüm sayıldığında sizin hesabınızda iki buçuk T L gibi bir miktar yansıyacak. E, durum yerine kampanya aktif. Yani kampanyamız şu anda aktif bir şekilde çalışıyor ve onaylandınız. Yani kampanyaya e, başvuru yapmanız gerekebilir bazen arkadaşlar. Burada onaylandınız yazmadan siz o kampanyayı kullanamazsınız. Başvurmanız vesaire gerekebilir arkadaşlar. Ee, şu anda burayı böyle geçelim. İsterseniz bir başvurmalık bir kampanya görebilirsem belki. Evet, mesela ben kazanırım mobil diye bir uygulama. Bu da mobil başına veriyor. üç G mobil trafikte e, kazanç sağlıyor arkadaşlar. Bu uygulamayı yönlendirdiğiniz zaman ön izleme linkine mesela örnek veriyorum, tıklıyoruz. Ben kazanırım nokta com diye bir mobil uygulama. Buradan mobile giriliyor. Turnuvaya katıl vesaire, böyle bir uygulama. Bunu kullanıcı cep telefonundan yaparsa, uygularsa siz bu ücreti kazanmış olacaksınız. Bu kampanya için başvur diye bir bölüm var. Bakın arkadaşlar, kampanya aktif ama bu kampanya için daha başvurmamız gerekiyor. Bu başvuruyu yaptıktan sonra onaylandınız yazdığı zaman, yani şunun gibi yazdığı zaman artık bu kampanyayı kullanmaya başlayabiliriz. Bazı kampanyalarımız reklam verenlerimiz tarafından onaylı yapılıyor. Reklam veren beğendiği yayıncılara açabiliyor. Ki biz zaten e, direkt tüm yayıncılarımızı açmaya çalışıyoruz onayladıkları takdirde. Dediğimiz gibi arkadaşlar, kurallara lütfen uyalım. Bu konuda hassasız. Reklam verenlerimizi e, zarara uğratacak ya da bizlerin e, sahte trafik üretecek kanalları e, kapatmak istiyoruz arkadaşlar. Böyle kanallara başvurmayalım. E, bizlerle etkileşim halinde olun. Zaten sizlere nasıl daha fazla kazanacağınız konusunda sizlere yardımcı oluruz. E, adfacten nokta com slash blog adresimizden de direkt e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, şu anda sizlere e, genel olarak bu şekilde diyelim. Mesela burada kampanyalarımız vesaire var. Oyun kampanyaları. Yani örnek veriyorum, şu oyuna kaydolduğunuz zaman şu kadar ücret kazanırsınız vesaire arkadaşlar. E, devam ediyorum arkadaşlar. Buradan ikinci sayfaya vesaire de gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan direkt. E, böyle bu tür e, uygulamalar var. Genel olarak kampanyalar sekmesi bu şekilde. Bu şekilde de incelenir arkadaşlar.
Ee, ben size şöyle diyeyim arkadaşlar. Peki hangi ka-, e, kampanya türleri var derseniz, şöyle kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, e, şu anda tıklama başına, e, üyelik başına, satış başına, e, webde uygulama indirme, mobilde uygulama indirme, e, başına, e, gö-, gösterim başına çok yakın sürede tekrar ekleniyor bizim panelimize, e, ve videoyu izleme başına da, e, ücret kazanıyorsunuz. Bu kampanya metotlarından ücret kazanabilirsiniz, e, diyelim. E, bazı arkadaşlarımız referans yayını yapıyorsa buradan Adfacten'ın kayıt kampanyası da içerisinde bulunmakta. E, üyelik başına beş T L ve tıklama başına da ayrıca kazanç sağlamakta arkadaşlar. E, bu kampanyadan direkt buradan bannerlara tıklayıp kampanyanın bannerlarına ulaşıp web sitenize yayınlayarak ya da direkt linki alarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kampanyada hem tıklama başına hem de üyelik başına kazanıyorsunuz. E, zaten biz referans kampanyalarımızı onaylanan tutarlarının haftalık olarak ödeme yapıldığında sizlere aktarmıştık. Burada bu da bir ek bilgi olsun arkadaşlar. Genel olarak kampanyalar sekmesini bu şekilde sizlere tanıtmış olalım arkadaşlar. Reklam kodu al, en can alıcı noktamız diyelim. E, reklam kodu al bölümü nedir arkadaşlar? Sizin beğendiğiniz bir kampanya olur. Siz kampanyanın o yanındaki banner, şuradaki bakın arkadaşlar. Şuradaki yere tıklamazsınız da gelirsiniz buradan reklam kodu al yerine gelirsiniz. Şuradan kampanya adını yazarsınız. Ben örnek veriyorum. Adfacten'in kayıt kampanyası, şu referans kampanyamız. Bunu direkt buradan uygularsanız arkadaşlar ne olur? Buradan bannerları görürsünüz. Bu bannerlar ne işe yarar derseniz. Örnek vereyim. Şu banner'ın bakın arkadaşlar böyle bir şey görebilirsiniz. Bunun sadece şu üstteki linkini kullanabilirsiniz. Şu üstteki linki kullanırsınız. Götürürsünüz, web sitenizde yayınlamazsınız da ya da web sitenizde bir makale yayınlarsınız. Oraya linkleme yaparsınız. Bu linki koyarsınız. E, direkt sayfaya yönlenmiş olur. Örnek veriyorum, yeni sekmede açayım. Bakın arkadaşlar. Bu Adfacten'in kayıt kampanyasıdır. Ne oldu bizi? Direkt nereye yönlendirdi? E, Adfacten'in kayıt sayfasına yönlendirecek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Adfacten'in yayıncı kayıt diye. E, buradan siz ücret kazanacaksınız arkadaşlar. Eğer yayıncı kayıt oluşturursa. Şu anda aslında tıklama başına da ücret kazanmış olduk. sıfır nokta sıfır sekiz T L bir ücret kazanmış olduk. Çünkü aynı zamanda tıklama başına bu kampanya. Burada dikkat etmeniz gereken farklı farklı I P'ler olsun arkadaşlar tıklamalarda vesaire. Böyle üst üste binlerce aynı I P'le tıklanıp vesaire sahte trafik üretmeyelim lütfen arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Ee, örnek veriyorum, bu, bu, bu banner'ı beğendiniz ve sitenize yerleştirmek istiyorsunuz. Ya da e, bu banner'ın linkini almak istiyorsunuz. Bu, yani bu banner'ın linkini alıp e, bağlantı konumunu kopyala deyip götürüp istediğiniz yerde, örnek veriyorum Facebook'ta e, o linke e, işte üye olun arkadaşlar vesaire türünden, e, işte mesela ya da bir yerde bir e, makale yayınladınız, direkt oradaki linkleme yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar her banner'ın bağlantı konumunu kopyalayarak direkt linke de ulaşabilirsiniz. Direkt link nasıl alınır derseniz bu şekilde direkt kısaltırız arkadaşlar. Peki bunu, bu banner'ı web sitenize almak istiyorsunuz. Web sitenizin ilgili yerler, yerine yerleştirmek istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım arkadaşlar? Ee, al reklam banner kodu. Banner kodunu al yani. Evet, buna tıklıyorsunuz ve aşağıda oluşan kodu direkt kopyalayıp sitenizin ilgili yerine yerleştirdiğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu kampanyaya ulaşmış oluyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar, ben buradan kampanya adını seçtikten sonra şuradan uygula butonuna, butonuna tıkladım. Çünkü uygula butonuna tıklamadan e, uygulayamayız. Buradan yine özelleştirilmiş bir panel var. İsterseniz buradan banner boyutlarını vesaire de ayarlayabilirsiniz. Ki ben size bunu tavsiye etmiyorum çok fazla kullanmanızı. Direkt buradan tek tek o kampanyanın bannerlarını inceleyin bence. Hangisi sizin hoşunuza giderse. Bakın zaten kampanya Adfacten'in kayıt kampanyası gördüğünüz gibi. Yani banner'ın da o kampanyaya ait olduğuna lütfen emin olun. Yani şuradaki uygula butonuna basmamış olabilirsiniz. Bazen yanlış e, yapan yayıncılarımız olabiliyor arkadaşlar. İnsanlık hali olabilir ama dediğimiz gibi e, yine de, de biz dikkatli olalım. E, burada hızlı erişim simgeleri var. Yine bu hızlı erişim simgelerini isterseniz kullanabilirsiniz. E, ben sizlere zaten bunları yeri gelince anlatacağım arkadaşlar. Reklam kanalları. Evet arkadaşlar ki e, bazı arkadaşlarımız bu konuda e, muzdarip. Bu konudan muzdarip. E, bu ne işe yarar arkadaşlar? Reklam kanalları diğer yerlerde belki duymuş olabilirsiniz. E, Sub I D dediğimiz olay. E, örnek veriyorum, sizin on farklı yerde reklam yapacaksınız ve bu on farklı yerin geri dönüşüm raporunu alıp ona göre devam etmek istiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, Face'te bir kampanya uyguladınız, e, web sitenizde bir kampanya uyguladınız ve Twitter'da kampanya uyguladınız. Aslında hepsi aynı kampanya ama o nerelerden ne kadarlık geri dönüşüm aldığını merak ettiniz vesaire. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Reklam kanalları bölümümüzden kanal eklersiniz arkadaşlar. Bakın ee, kanal, buradan kanal eklersiniz arkadaşlar. Ee, kodunuzu eklersiniz. Ee, direkt kanal eklemiş olursunuz arkadaşlar. Bakın zaten burada ne diyor? Kullanmak istediğiniz bir bağlantı için yeni bir kanal oluşturun. Reklamlarda banner kanal ilave edilmiş bağlantı şeklini almayı seçebilirsiniz. Vesaire, burayı okursunuz arkadaşlar. Ee, yani web sitenizde yer alan reklamların en iyi yerleşim yerini de test edebilirsiniz. Farklı farklı yerlerde Facebook'ta, Twitter'da, Google'da vesaire reklam yaparsınız. Bunların takibini sağlarsınız. Buraya kodu yapıştırırsınız ve kanal eklenmiş olur arkadaşlar. Ee, e, kanal ismini de düzenleyebilirsiniz isterseniz. Örnek veriyorum, şuraya yazarsınız Facebook kanalım. Facebook kanalım. Bakın arkadaşlar. Facebook kanalım değiştirilmiş satırları kaydet deriz. Ne yaparız arkadaşlar? Reklam kodu alırken ne yaparız? Ee, örnek veriyorum. Ben tekrar uygula diyeyim.
Evet. Ee, biz buradan kanala, kanal yerine tazele diyelim arkadaşlar. Belki gelmemiştir. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Facebook kanalım oluştu. Şu anda uygula dediğimiz anda bakın, ee, bakın channel, channel, ee, bu ne demek arkadaşlar İngilizce'de? Kanal demek. Kanal kod bir diye bir bölüm. Ee, isterseniz siz onu direkt kod bir yazan bölümü de zaten kendinize göre özelleştirebilirsiniz dedim zaten arkadaşlar. Bunu götürürsünüz, Facebook'ta kullandığınız yere yapıştırırsınız. Yine aynı şey ama hangi kanaldan geldiğini takip etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani bunlar sizler için daha fazla kazanç üretebilmeniz için tasarlanmış şeyler. Yani en iyi olduğunuz alanı bulursunuz. En iyi geri dönüşüm bir kampanya için en iyi geri dönüşüm elde ettiğiniz yeri bulursunuz ve oraya yüklenirsiniz. Daha fazla kazanırsınız. Yani bunların takibini de sağlayabilirsiniz. Demek istediğim budur arkadaşlar. Gelişmiş araçlar diye bölümler var. Uplink Protector, yayıncı getirip para kazan, Sub I D Tracking. Sub I D Tracking zaten size bahsettik arkadaşlar. Bir diğer yoluysa şu şekilde. Örnek olarak siz böyle bir linkiniz var diyelim. Channels'ı zaten kullanırsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz trackinglerde. Aynı zamanda ne oluyor? Data bir value, data iki value diye bölüm açmışız. Yani data bire kendi yani geri dönüşüm elde ettiğiniz kanalı direkt yazarsınız ya da şöyle yaparsınız. Örnek veriyorum, bir channel kanal oluşturursunuz. Facebook kanalınız, tamam mı? Data bire ne yazarsınız? Data bir, e, örnek veriyorum, e, Facebook'ta bir sayfa olur. Hangi sayfadır örnek veriyorum? Yani eyle, e, komik fıkraların vesaire anlatıldığı bir sayfadır. E, buraya yazarsınız ki e, o sayfanın adını yazarsınız value yerine. Data iki bölümüne ise e, işte örnek veriyorum hangi saatte yapıldığını vesaire yazarsınız. E, bu şekilde hangi saatlerde daha fazla geri dönüşüm vesaire o kanaldan gelen geri dönüşümü takip etmiş olursunuz. E, vesaire arkadaşlar. Yani bunlar tamamen size kalmış. Örnek veriyorum, channel kanal oluşturmazsınız da data bir yerine Facebook yazarsınız. Data birin value yerine, değeri yerine, yani value bir yazan yere e, arkadaşlar Facebook yazarsınız. Data ikiye de hangi sayfada yayınladığınızı yazarsınız. Bu sayede bu, bu şekilde takip etmiş olursunuz. Yani Sub I D Tracking'i buradan da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da sizlere aktarmak isterim arkadaşlar. Ee, gelişmiş araçlarımıza tekrar dönelim. Affiliate Protector. Affiliate Protector ne işe yarar arkadaşlar derseniz, e, sizin bir yayıncı affiliate I D'niz vardır ve başkaları tarafından bu yapımcı affiliate I D'nizin tanınmasını istemezsiniz. Sanki direkt bir linkmiş gibi e, buradan Şimdi siz buraya affiliate, yani o kampanyalarda reklam kodu al bölümünden bakın arkadaşlar, örnek veriyorum. Şu kampanyanın bağlantı konumunu kopyaladık. Bu bize ne normalde ne verir arkadaşlar? Ee, bize şunun gibi bir şey oluşturacaktır. Örnek veriyorum. Şunun gibi bir şey oluşturacaktır. Biz bunun böyle gözükmesini istemiyoruz da e, direkt mesela reklam verenin adfacten nokta com gözükmesini istiyoruz. Affiliate I D'mizin vesaire buradan gözükmesini istemiyoruz. O zaman bu kanalı kullanmış olursunuz arkadaşlar. Uplink Protector'a tekrar geri dönüş sağlayalım. Bunu buraya yapıştırırsınız arkadaşlar. Yönlendirme türü olarak P H P, H T M L, JavaScript olarak seçersiniz. Ben P H P tercih ediyorum şu anda. Ee, bu şekilde seçip ürete tıkladığınız anda arkadaşlar e, sizlere bir dosya verecek. E, bu dosya ne işe yarar derseniz arkadaşlar, ben sizin için kaydettim. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. Evet. Burada gördüğünüz gibi direkt e, sizin linkiniz burada direkt P H P sayfası olarak P H P sayfasında çıkar arkadaşlar. Bu sizin direkt yönlendirme linkinizdir. Ee, ki bunun önce e, hesap yöneticisinin onayınızdan geçmesi lazım ki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde arkadaşlar, buradakinin kullanımı bu şekilde olarak. Evet arkadaşlar, bunu e, dediğimiz gibi ne yaparsınız? Bunu web sitenizin e, mesela bir kampanya tanıtımı, bir makale yazarsınız. Dersiniz ki şu linke tıklayın ve web sitenizin içerisinde yeni bir e, klasör oluşturursunuz ve o klasöre bunu atarsınız. Buradaki linki, buradaki klasör ismini yazarsınız ve bu link orada index nokta P H P şeklinde çalışır ve e, direkt bu linke yönlendirir. Sizin affiliate I D'niz vesaire hiçbir şeyiniz gözükmeden böyle bir yönlendirme stratejisi. Ben P H P üzerinden gösterdim. Sizler oradan e, dediğimiz gibi P H P, H T M L, JavaScript şeklinde kullanabilirsiniz. E, tam olarak neye yarar? Tekrar söylüyorum. Yayıncı bağlantınızı e, ya bağlantı koruyucu aracılığıyla koruyorsunuz. Bu kimsenin yayıncı I D'nizi bağlantıdan çıkarmasına izin vermez arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Dediğimiz gibi şu anda size kampanyalar ve bannerlar bölümünü tanıtmaya çalıştım. Bölüm üçüncü bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Ee, üçüncü bölümde tek tanıtmadığım bölüm e, yayıncı getirip para kazan bölümü. Aslında bu bölüm e, Adfacten'in kampanyalar bölümündeki e, bölüm olduğu için ve ayrıca panelde de böyle bir bölüm olduğu için sizlere daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Üçüncü bölümümüz bu kadardı. E, dördüncü bölümümüzde görüşmek üzere.